Herkese selamlar, merhabalar. Ben Alican Hoca. Arkadaşlarım, yeni bir video serisine başlıyorum. Bu video serisi TYT konu anlatım üstüne olacak. Peki bu TYT konu anlatım içerik olarak nasıl olacak? Özellikle altyapısı çok güçlü olmayan, temeli zayıf olan, yani o son yıl ben çalışma kararı aldım, disiplin anlamında eksikliklerim vardı, yeniden başlıyorum, şimdi uyandım diyen dostlara gel diyorum, o coğrafya temellerini beraber atalım. Çok detaylı bir anlatım yapacağım. Normal böyle yüzeysel anlatım olmayacak. Hiçbir şey bilmiyor musun gibi elimden geldiğince detaylara inip o detaylarla ilgili nasıl bilgiler bilmen gerekiyor? Bunların test tekniği adına soru tarzları nasıl geliyor? Ve tabii ki ekstradan soru çözümleri, ekstradan yaprak testlerin, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım testleri ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaştığı diğer soru tarzları, çıkmış ösym soruları üzerinden olayı güçlendirmeye çalışacağız. Yani bu TYT konu anlatımında çok detaylı bir anlatım yapılacak. O yüzden benim altyapım güçlü diyenler için böyle belki hızlı dinlemenizi öneririm. Yani videoları hızlandırarak dinlemelisiniz ki o özünü yakalayabilirsiniz. Ya da ileride yapacağım bir genel tekrara belki katılmanız daha sağlıklı olur. Ama özellikle bu videolar altyapısını güçlendirmek isteyenler için diyorum. Ya video serilerinin hepsini özellikle altyapın kötüyse dinlersin. Ama bazı konularda kötüyüm diyenlere işte o detaylı bilgiyi elimden geldiğince paylaşmış olacağım, haberiniz olsun. Peki nasıl bir stratejiyle hareket edeceğiz? Notlarım var. O notları ben videoların alt kısmına ücretsiz olarak PDF'lerini paylaşacağım. Yani senden isteğim o PDF'leri çıktı olarak alman ve işte ben anlatırken gerek o notları yansıttığım anlar olacak ama o notlardan bağımsız, yani bir beyaz kağıda ya da beyaz bir tahtaya anlatımlar yapınca sen o notun üstüne ekstra notlar alacaksın. Demek ki bu notta yok, benim bunu bilmem lazım. Demek ki bu notta yok, benim şunu eklemem lazım şeklinde beraber bir çalışma götüreceğiz. İşte her konu anlatıldığında o videoların notlarını aşağıda görebileceksin, onu söylemek isterim. Umarım iyi bir çalışma olur. Umarım katıldığında pişman olmazsın. O videoların sonunda nasıl geliştiğini, coğrafya bakış açısının nasıl değiştiğini, aslında coğrafyayı iyi bildiğin zaman ya da iyi bir kişiden dinlediğin zaman oradaki farkı görmeni isteyeceğim ve umarım o net sayısında artık hocam artık ben fullleyen biri oldum, Her şeyi en iyi şekilde anlamaya başladım. Coğrafyaya bakışım değişti cümlesini beraber söyleyebiliriz. Ama işte bunun yolu da gerçekten sadakat, gerçekten o dediğim şeyleri, yani ne istiyorsam yapmalısın ki o hedefimize beraber ulaşabilelim. Her şey gönlünce olsun. Umarım videonun sonunda tekrar o veda konuşmasını yaparken yine beraber oluruz. Yine böyle sen yorumlarınla, ben de yine hitabetimle güzel bir final yaparız. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.